Konu anlatımını bitirdik. Şimdi etkinliklerimize başlayalım. Birinci etkinlik haber yazısı. Bazen böyle oluyor ya, böyle çözümlü videolu testler. Sonra teste giriyorsun, birinci soruya aklın takılıyor falan böyle. Bunun açıklaması nasıl olur diye şöyle bir bakıyorsun birinci soruya. Birinci sorunun cevabı D'dir diyor. Video kapanıyor. Kral, çok yoruldun ya, çok zahmet ettin. Keşke çekmeseydin böyle video diyesi geliyor insanların. Biz de arkadaşım böyle yapmayacağız tabii ki. Ama biraz hızlı geçeceğim. Çünkü arkadaşım bir tek bunu okuyacağım çünkü içinde Kilis var. Diğerlerini hızlı hızlı geçeceğim videoda. Önemli olan noktalarını dinleteceğim size sadece. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? İşaretleyiniz. Gülbaba köyünde sel nedeniyle evlerinde mahsur kalan vatandaşlar AFAD, itfaiye ve jandarma ekipleri tarafından kurtarıldı. Boğulma tehlikesi geçiren vatandaşlar UMKE ekiplerince Kilis Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sel sularıyla sürüklenen taş ve kaya parçaları da Kilis İslahiye. Kardeşler şimdi burada masal elendi gitti zaten. Fable elendi gitti. Hikayeyi de normal şartlarda elerdim ama bazı arkadaşlarım, ince düşünen arkadaşlarım hikaye demiş olabilir. Neden hikaye olamaz? Kardeşler evet burada yaşanmış yaşanabilir olay var ama bizzat yaşanmış olay var. Ve arkadaşım Kilis ve çevresinde yaşayanları, yani o an için şu an benim ilgimi çekmiyor bir Kilisli olarak ama o anda o günün akşamındaki bir haberde bunu görseydik annem falan böyle kumandayı sesini açtırdı, Allah Allah ne olmuş Kilis'imize diye. Bu bir nedir? Bu bir haber yazısıdır. Kilis'te yaşanan olağanüstü, sıra dışı bir olay, olağanüstü demeyeyim de sıra dışı bir olayı arkadaşım anlatmışlar bize. Bu bir haber yazısıdır. Şöyle tik atalım. Bir varmış bir yokmuş diye başlıyorsa arkadaşım bunun gerisini zaten okumuyorum. Yani masal. Devam edelim. Mıstık katmerli bir göçmendi. Bulgaristan'da doğmuş, büyüyüp biraz aklı başına gelince hemen sınırın 10 dakika ötesine kapağı atmıştı. Türkiye değil mi? Sınırı geçer geçmez Bağdat'a kadar hepsi aynı diyordu. Az zamanda Babyak'taki Türkçe bilmez pomakların akıl hocası oldu. Bulgaristan'da kalan akrabalarıyla mektuplaşmaya gerek yoktu. Kardeşler, şimdi burada Mıstık, yani Mustafa isminde Mıstık kısaltmasıyla bir göçmen bulunabilir mi? Gerçek hayatta bulunabilir. Bulgaristan'da doğabilir mi? Evet. Türkiye'ye göç edebilir mi? Evet. İşte burada ne bileyim kendine ahbap edinebilir mi? Evet. Yaşanmış ve yaşanabilir olayları anlatan eserlere biz hikaye veya öykü diyoruz kardeşler.
Devam edelim. Tavşan ikide bir böbürleniyor, kimse benden hızlı koşamaz diyormuş. Kardeşler, tavşan eğer böbürlenip böyle büyüklük taslayıp da konuşuyorsa daha fazla okumamıza gerek yok. Bu gördüğünüz gibi fable'dır. Şimdi genellikle tekerlemeyle başlar. Bir varmış bir yokmuş masal. Güncel ve önemli olaylar ele alınır. Haber. Kahramanların olağanüstü özellikleri yoktur. Yani senin benim gibi Ahmet, Mahmut, Zeynep'se o zaman ne olacak? Bu hikaye olacak. Kişisel görüşlere yer verilmez. Haber yazılarında objektif, tarafsız olunur. Kişisel görüşe yer verilmez. Hayvanlar, bitkiler konuşturulursa bu fable'dır. Her zaman iyiler kazanır, kötüler kaybederse bu masaldır. Olağanüstü olaylar ve kahramanlar vardır. Masal. Yaşanmış ya da yaşanabilir olaylar anlatılır. Nedir bu? Hikayedir kardeşler. Bir de kontrol edelim.
And I know you won't tell nobody, no. And I know you won't tell nobody, no.
Böyle mi yapıyorlardı? Evet, daha fazla madara olmadan. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.